HRİSTİYANLIĞIN kurucusu Pavlus mu? Hristiyanlığın temeli İsa Mesih'tir. İsa Mesih, Tanrı'nın oğul olarak aramızda yaşayan ve bizimle beraber olan ikinci kişiliğidir. Yaratıcı Tanrı'nın bedenlenmiş, söz olmuş haliyle Tanrı'nın büyük planını tamamlamıştır. Tüm kutsal kitap İsa Mesih hakkındadır ve kutsal kitap Tanrı'nın sözüdür. İsa Mesih aramızdaki 33 yıllık yaşantısının bitiminde çarmıhta öldürülüp, gömülüp dirildikten sonra da kutsal ruhu ile kendisine iman edenleri kutsallaştırmaya bugün de devam etmektedir. Pavlus bir Yahudi olarak iyi eğitim almış ve eski anlaşmayı çok iyi bilen bir kişiyken İsa Mesih'e iman edenleri yakalayıp onları Romalı askerlere teslim etmeyi amaçlıyordu. Bir gün İsa Mesih kendisine görünerek onu kendine elçi olarak atadı. Hristiyanları öldürürken kendisine iman eden biri haline geldi ve bu andan itibaren de tüm yaşamını İsa Mesih'e ve onun müjdesine adadı. Pavlus kendini tamamen İsa Mesih'e adayınca Anadolu'da kurulan kiliselere ve Avrupa'daki ülkelere 4 ayrı yolculuk yaptı. Bu yaptığı yolculuklarda hem kiliseleri ziyaret ediyordu hem de Rabbin sözlerinden oluşan ayetlerini mektuplar halinde kiliselere ulaştırıyordu. İsa Mesih işini devam ettirmesi için elçilerini ve Pavlus gibi kişileri hizmetinde kullanmak amacıyla seçti. İncil 8 kişi tarafından bir araya getirildi. Pavlus bu 27 bölümlü İncil'in 13 mektubunu kiliselere ve kişilere yazarak İncil'in oluşmasında rol oynamıştır. Pavlus, Hristiyanlığın anlaşılmasında önemli rol oynadı. Pavlus'un kendi sözlerinde ve öğretişlerinde Hristiyanlık inancının temelinin İsa Mesih olduğu çeşitli şekillerde anlatılır. Yahudiliği korumaya ve yaşamaya ant içmiş Pavlus'un İsa Mesih'in öğretişine de karşı olması gerekiyordu. O da ilk zamanlar tam da bunu yaptı. Hatta ilk Hristiyan şehidi İstefanos'un öldürüldüğü yerde Pavlus öldüren kişilerin yaptığı işe şahit oldu. Ancak dirilmiş olan İsa Mesih'in ona görünmesi üzerine büyük bir değişim yaşadı. O günden sonra kendini İsa Mesih'e ve müjdesine adadı. Mesih'in elçisi ve kulu olmayı her şeyden üstün tuttu. Mektuplarında bir yandan kiliselere uyarılarda bulunurken, yeni yaşamın müjdesini İsa Mesih'in istediği gibi her yere götürüyordu. Tanrı'nın hizmetkarı olarak seçilmesini tamamen İsa Mesih'in lütfu olarak gördü. Mesih'ten başka hiçbir şeyin kilisenin temeli olamayacağını da mektuplarında açıkça yazdı. Birçok ayette Mesih imanlısının Mesih'ten başka kimseye ihtiyacı olmadığını yazdı. Pavlus'un Mesih'e iman etmeden önceki yaşamı ve nitelikleri aracılığıyla kendisine Tanrı tarafından verilen görevin ne kadar eşsiz olduğunu da görmekteyiz. Pavlus imanlı topluluklarının ilk oluşmaya başladığı dönemdeki teolojisini tamamen eski anlaşma temelini de gözeterek yazdı. Pavlus'un Tanrı ve İsa Mesih hakkında yazdıkları ona vahiy yoluyla esinle verilmiştir.